Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar ben çölyaklıyım ve glutensiz besleniyorum. Bugün de sizlere glutensiz ekler tarifi vereceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sude'min de söylediği gibi bugün size glutensiz ekler tatlısı yapacak Sude. Tarifini verecek. Umarım keyifle izlersiniz arkadaşlar. Buyur Sude Şef. Sude şefimiz, ben şef yardımcısıyım. Ömer de tadımcı ve denetçi mi? Denetçi ol, tamam mı sen Ömer? En güzel iş bence. Ve gurme. Gerçi sonradan gurme biraz ama olsun. Değil mi Ömerciğim?
Evet baba.
Çak. Aslan oğlum benim. Hadi kızım sen tarif ederek başla arkadaşlarına.
Evet arkadaşlar, şimdi eklerimizin ilk olarak kremasını yapacağız. Evet arkadaşlar, burada 2 bardak sütümüz var.
Gel bakalım. Biz de seninle şey oynayalım.
Şimdi arkadaşlar sütümü boşaltıyorum.
Kim yener sence?
Ben.
Al, hemen yendin sen ama ya.
Hemen yendim.
Boşalttım
<laughs> Hemen yendin
Hemen yendim.
arkadaşlar bir bardak
ama evet.
Hemen yendim.
sütümüzü.
Hemen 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 hemen.
Evet, Sudem boşalttı.
Şimdi ikinci bardak.
Baba senin boşuna yeniyorum, haberi var mı?
Evet oğlum. Hadi ablamı da tarif edelim, biz de öğrenelim. Sonuçta ben şef yardımcısıyım.
Evet arkadaşlar, ikinci bardağımızı da koyduk.
Baba.
Evet.
Baba ben de baba.
2 bardak da unumuz var değil mi kızım?
Baba.
Glutensiz un.
Evet arkadaşlar, burada
Ben de yüksektim anne bir tane sütü.
Şunu yaparken sen dökeceksin.
2 kaşık, 2 yemek kaşığı unumuz var.
Bunu Sude ablan, onu sen, tamam mı?
Glutensiz unumuz var. Şimdi bunu da döküyoruz.
Dök kızım.
Bunu da döktüm.
Dök bakayım suda bir dök.
Çok başarılı Sude. Tebrik ederim seni.
Suda bir dök bakayım suda bir dök.
Tamam ablacığım, döküyorum.
<laughs> Döktü ablası.
Şimdi arkadaşlar burada 1 yemek kaşığı mısır nişastamız var.
O da glutensiz arkadaşlar.
Her şey glutensiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet.
Bu arada bu bizim bu Sude ablamın.
Yok ablacığım, hepsi şey. Bu hamur.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bu hamuru, bu kremasıydı değil mi Sude'cim? Şu an Sude kremayı hazırlıyor arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir tane yumurtanın sarısı
Anne.
Bana söyle oğlum.
var. Bu yumurtanın bir sarısını dökeceğim şimdi.
Baba hangi yen koyduk krema?
Sarı olacak böyle sarı.
Kırmızı yen.
Bunu da döktüm arkadaşlar. İyice.
Ama öyle oluyor oğlum.
Şimdi arkadaşlar 4 yemek kaşığı şeker koyacağız. Bunu da döküyorum.
Evet.
Döktüm.
Oo, Sude maşallahın var. Her şeyi de aklında tutuyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu karıştıracağız ilk önce. Biraz karıştırdıktan sonra orta ateşte iyice puding kıvamına gelene kadar iyice pişireceğiz arkadaşlar.
Evet kızım.
Evet
Karıştırıyorum.
Aferin kızım benim ya.
arkadaşlar yani.
Ne güzel karıştırıyorsun Sude.
Evet, karıştırıyorum arkadaşlar.
Bu Sude'cim bu çırpma mı oluyor yoksa şey mi, karıştırma mı?
Bu biraz daha karıştırma oluyor.
Anladım.
Ama çırpıcıyla yapıyoruz arkadaşlar.
Altını artık açayım mı kızım? Altını açıyorum.
Aç aç, orta ateş.
Kısık ateşte değil mi? Orta ateş mi? Tamam.
Baba ben hastayım.
Yok, kısık ateş yap, tamam.
Baba.
Kısık ateşte yaktım kızım.
Kısık ateşte puding kıvamına gelene kadar pişireceğiz.
Ben de bunu ortalayalım. Evet, kısık ateşte.
Yani arkadaşlar, kız kardeş arkadaş.
Evet Ömerciğim. Kısık ateş önemli. Yani bunun bir püf noktası vardır mutlaka.
Baba.
Yüksek ateşte demek ki çok çabuk kaynayınca güzel olur.
Baba. Hadi o zaman kadar da bir oyun oynayalım hadi.
Hadi oynayalım Ömerciğim.
<laughs> Yendim seni baba.
Ama sen de hep beni yeniyorsun.
<laughs> Aa.
Hadi bakalım bu sefer kim yenecek? Aa! İnanmıyorum.
<laughs> Yeah.
Gel bu elle deneyelim. Gel bu elle deneyelim hadi.
Hikaye deneyelim.
İki elle nasıl oynayacağız?
<laughs>
Hadi bakalım. Tak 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 tak. Aa, inanmıyorum. Ben kaç tane kazandım?
Hiç kazanmadım.
Evet arkadaşlar,
Nasıl hiç kazanamadın mı?
Baba şimdi ne ki?
babamlar oyun oynarken ben de burada bunu karıştırıyorum.
Tamam gel bakalım hadi. Tak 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 tak.
Puding kıvamına gelmesine kadar karıştıracağım arkadaşlar.
Aa! Sen kaç oldun, ben kaç oldum? Ben hiç kazandım mı?
Sen hiç kazanamadın.
Hiç mi kazanamadım?
Yeah.
Yapıyoruz.
Evet.
İnşallah bir tane kazanırım. Gel hadi. Hadi bu elle.
Dur.
Hadi. Oley, kazandım, kazandım arkadaşlar.
Ben sana ya baba ama ben sana bir yer eklemeyeceğim.
Teşekkür ederim. Ama çok sevindim ben yine de olsun. Teşekkür ederim, kazandım. Gel hadi bir daha oynayalım hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi gel bakalım. Hop hop. Ama gerçek oynayınca yeniyor Ömer beni. Biraz da bununla.
<laughs>
Biraz da bununla hadi. Aa, onda da yendi arkadaşlar. Ömer bu oyunda herkesi yeniyor arkadaşlar. Ailede yenmediği kimse kalmadı.
Evet arkadaşlar, beni de yeniyor.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda puding kıvamına kadar getirdim arkadaşlar, karıştırarak. Şimdi
Çok leziz görünüyor.
arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve bir vanilya koyacağız içine.
Evet arkadaşlar.
Vanilya da bu arada glutensiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tereyağımız da glutensiz.
Şimdi arkadaşlar bunları eriyene kadar biraz
Her şeyimiz glutensiz.
Baba.
daha karıştıracağız.
Ne zaman kapatacağız kızım altını?
Onları eridikten sonra kapatacağız.
Baba.
Şimdi kapatayım istiyorsan.
Kapat istersen.
Tamam. Tereyağı attıktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar altını.
Baba. Baba.
Eriyene kadar karıştırıyoruz.
Şimdi ben arkadaşlar bir şey arkadaşlar diye bir şey yapayım.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın daha erimedi tam. Ama çok güzel kokuyor inanın.
Tabii ki diyeceksin bir şey yapsın da.
Baba çok güzel kokuyor.
Bakayım. Oo, mis mis. Ama Sude vanilya da çok güzel koku veriyor. Vanilya kokusu da geldi burnuma.
Evet.
Arkadaşlar. Gerçekten çok komik Sude ablam arkadaşlar.
<laughs>
Şef artık senin ablan şef.
Ya çok güzel kokuyor.
Çok güzel oldu. Evet ablacığım, yiyeceğiz beraber bunu, ben yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımız eridi. Vanilyamızı da koyduk. Evet babacığım, onu buraya koyabilirsen.
Evet kızım, çok güzel karıştırmışsın. Ben de şef yardımcısı olduğum için biraz da ben karıştırayım. Öğreneyim artık bu işleri Sude senden ya.
Baba.
Evet arkadaşlar, babam oraya
Efendim oğlum.
Ben de karıştırabilir miyim?
koyduktan sonra biraz daha ara ara karıştırmaya devam edeceğiz
Ama senin için tehlikeli biraz, sıcak oğlum bu.
Ya baba biraz karıştır.
ki pudingimiz, yani kremamız kabuk bağlamaması için.
Sen ona yardım edeceksin. Hadi Ömer'in hatırı kalmasın. Bir tane de Ömer karıştırsın.
Hadi karıştır ablacığım.
Ablasına yardım.
İleride Sude glutensiz ürünlerine Ömer de yardım edebilir seni.
Evet.
Tamam oğlum, güzel karıştırdın. Zaten tereyağımız da tamamen eridi.
Onu da buraya koyalım.
Buraya dinlenmek için bırakıyoruz.
Baba, arkadaşlar, artık inebilir miyim anne?
Artık inebilir misin? Gel sen benim kucağıma in biraz. Şef yardımcısı.
Evet arkadaşlar, bunu buraya alıyorum. Burada yarım paket
Baba,
Paket margarinimiz.
yağımız var.
Margarin değil mi kızım o?
Evet, margarin. Paket yağımız.
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, orta ateşe alıyorum bunu. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı yani margarinimizi yakmadan eritmeye başlıyoruz.
Kısık ateşte değil mi yine kızım?
Evet, yine kısık ateşte eritmeye başlıyoruz.
Evet, erisin bakalım.
Evet arkadaşlar.
Selam ver, selam ver.
selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar.
Ömer haklı, gelip gelip selam veriyor. Eridi mi kızım ya?
Evet arkadaşlar, paket yağımız yani margarinimiz eridi. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı su döküyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ömerciğim al sen peki. Oo.
Baba yayında oturayım mı?
Evet, karıştırıyoruz.
Burada otur birazcık oğlum.
Şimdi
Yani kaç saat
Az
şeker döküyoruz arkadaşlar.
oturayım?
Bir tatlı kaşığı şeker döktüm.
Aferin kızım. İstersen az altını açabilirim Sude.
Evet. Tamam.
Çok az bir şey açayım, evet. Şimdi sırada ne var?
Tamam. Arkadaşlar şimdi bir fıske tuz
Baba, baba,
Bir tutam yani.
atıyoruz. Yani bir tutam, yani bir fıske.
baba, ben de mı yardım edeyim?
Tuz atıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Tamam, yardım edeceksin. Karışma.
Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı glutensiz un boşaltıyoruz.
Evet. Aferin kızım sana.
Boşalttım. Karıştırıyorum arkadaşlar. Un biraz daha katı olmasını sağlayacaktır.
Yan, yan, böseyim, ol, ol, us, özgürse, kelebek, öz,
Şimdi kaynayana kadar bekleyeceğiz, sertleşmesine kadar. Evet arkadaşlar.
Ömer şarkı mı söylemek istiyorsun?
özgür, oya, saksın, böse, uy böseyim.
Evet. Kral Şakir Necati'nin şarkısını söylemek istiyor Ömer. Hadi baştan başla oğlum.
Aman aman,
Hadi söyle oğlum, anlat. O söyle.
uy böseyim, us, us, özgürse. Baba yalnız ben ya saatin saygısını söylemiyorum.
Kimin şarkısı bu? Ben Necati zannettim bunu.
Ya saat saygı söyleyemez ki.
<laughs> Söylemez mi Necati şarkı?
Evet.
Bu kimin şarkısı o zaman?
Bilmiyorum.
Kendi uydurduğu şarkı herhalde.
Uç uç böceğim, uğur böceğim diyor. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yani hamurumuzu helva kavurur gibi böyle karıştırıyoruz. Kavuruyoruz yani. Evet.
Evet arkadaşlar. Hamurumuzu soğuttuk. Şimdi çırpıcı kabına alıyoruz bunu arkadaşlar. Burada biraz daha yüksek ve şeyli olduğu için Sude'me yardım ediyorum ben.
Evet
Sonuçta ben de yardımcı şefim değil mi Sude?
Evet arkadaşlar, ben onu öyle yapamayacağım için babam yapıyor benim yerim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ömer'in bir mesajı var galiba.
Arkadaşlar. Bu arada buna ben de yardım edeceğim.
Evet baba.
Ablacığım bunu normal.
Çırpıcının düğmesini sen aç Ömer, tamam mı? O çok önemli bir görev.
Bu.
Evet.
Bu.
Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarımızı tek tek ilave ederek çırpıcımızı karıştırıyoruz.
Oo.
Şimdi ben bir tane attım.
Dök bir tanesini kızım, yeterli. Evet.
Babacığım çalıştırır mısın makineyi?
Tabii kızım. Bugüne bugün ben senin yardımcınım.
Dur bir baba sayıştırma be.
Ömerciğim bir saniye.
Çalıştır babacığım.
Baba ben niye yapıyorum?
Evet arkadaşlar.
Dur oğlum dur. Kapatayım mı suyu artık?
Evet baba. Evet şimdi arkadaşlar bir diğer yumurtamızı daha atacağız.
Evet, bunu 2 dakika çırptı.
2-3 dakika boyunca çırptık. Evet.
Evet.
Şimdi.
Sudeciğim bu arada bunu da unutmadan ara ara çırpmamız gerekiyor değil mi?
Evet. Ben bir dakika çırpayım. Evet arkadaşlar, biz üçüncü yumurtamızı da ilave ettik. Karıştırılıyor. Evet.
Evet Sudeciğim, kıvamı bayağı akışkan olmuş kızım.
Evet, güzel olmuş.
Artık bence çıkartalım.
Evet baba. Aç.
Evet, şahane olmuş.
Oo, ben şurayı almaya çalışayım. Hah.
Evet arkadaşlar, hamurumuz sıkmaya hazır. Kendimize böyle bir yöntem bulduk biz. Normalde kağıtla poşetle oluyor ama yapmaya başlıyoruz Sudem'le birlikte. Onun boyu yetmediği için kabı kendimiz yaptık.
Kap yaptık kendimize.
Yavaş yavaş sıkıp pişireceğiz.
Belli aralıklarla arkadaşlar.
Sudeciğim, şef sensin, bana tarif et.
İyi o, iyi.
Ben iyi mi?
Hı. İyi.
Tamam.
Arkadaşlar en sonunda sivri yerlerini düzelteceğiz.
Evet.
Arkadaşlar zaten bunlar pişerken kendiliğinden kabaracaklar.
O yüzden biraz mesafeli yapmamız lazım değil mi kızım?
Bu biraz uzun olmadı mı?
Uzun mu oldu biraz? Özür dilerim. Düzeltiriz.
Evet arkadaşlar, hamurlarımızı bu şekilde şekillendirdik. Babamın yaptığı biraz şey oldu ama iyi oldu.
Gömme beni Sude, lütfen gömme beni.
Evet arkadaşlar, şimdi ısınan fırınımızı 150-160 derece arasında fırınımıza vereceğiz.
<laughs>
Babacığım fırına verir misin?
Tabii ki kızım, onu ben hallederim. Fırından biraz uzaklaşıyoruz.
Isınmış fırınımıza atacağız şimdi.
Tabii ki kızım. Fırınımız şu an 160 derecede.
150-160 derece.
Önceden ısıtıldı.
Evet arkadaşlar, şimdi 50 dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi eklerimizin üzerindeki sosu için Belmar usulü bitter damla çikolatamızı eritiyoruz.
Eritiyoruz.
Eritiyoruz arkadaşlar.
Evet Sudeciğim.
Altında suyumuz var, kaynayacak ve eriyecek.
Kaynadıkça sular eriyecek yani, öyle mi Sude Şef?
Evet. Evet arkadaşlar, eklerlerimiz kabarmaya başlıyor. O arkadaşlar, eklerimiz çok çok güzel kabarmaya devam ediyor. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bitter damla çikolatamız şu anda erimiş durumda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ekler hamurlarımız çok çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, eğer içleri dolu çıkarsa yarım saat ağzı açık şekilde yine aynı şekilde pişireceğiz. Ama yarım saat. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuşlar. Baba hadi alalım bunları.
Alalım kızım. O halde bunu kapatalım. Aa Sude çok güzel olmuşlar, gördün mü kızım? Bak daha biz kesmeden
Baba harika.
aralar açılmaya başlamış bunların. Oy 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 oy.
Ay çok güzel baba bunlar.
Gerçekten harika olmuş arkadaşlar.
Baksana. Yumuş yumuş olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, harika olmuş gerçekten.
Babam yapıyor. Babam yapıyor arkadaşlar şu anda.
İçleri tamamen boşalmış. Sude Şef'in tarifiyle, anlatımıyla ben de buradan sizlerle
Evet.
erimiş çikolatamızın üzerine batırıp arkadaşlar
Güzelce.
sıra sıra dizip bitireceğiz hepsini.
Evet arkadaşlar. Glutensiz eklerim böyle oldu. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sude'nin glutensiz eklerleri hazır. Bence çok lezzetli ve çok güzel görünüyorlar sunum olarak da.
Evet, çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun Sudem ve sizlere de afiyet olsun arkadaşlar yapanlara.
Şimdi soğumasını bekleyeceğiz.
Ama yok.